Çok iyiydi böyle, çok kaliteliydi, çok karakterleri vardı. Ama hesabımı kaybettiğim için ben de yeni hesap açtım. Daha bugün açtığım için böyle görünebilir. Neyse, lafı daha çok uzatmadan oyuna geçelim. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız. Böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Arkadaşlar şunları da kıralım. Arkadaşlar oyun birazcık kasabilir. Onun için çok özür diliyorum. Hayır, adam var burada. Ultimi doldurmam lazım. Doldurum. Ama Barley de geliyor arkadaşlar. Yeneriz ya biz arkadaşlar, yeneriz. Arkadaşlar yeneceğiz gibi. Poco'nun arkadaşı öldü. Tek bir kişi kaldı. <clears throat> Heh, şurada. Yes arkadaşlar. Arkadaşlar video birazcık kısa sürebilir. Onun için çok özür diliyorum ama yakında yeni video gelecek. Şunu açalım, şunu da alalım. Arkadaşlar video 3 dakika 4 dakika falan sürebilir. Tamam arkadaşlar, 4 dakika 4 dakika. Çok fazla değil, daha yeni video attım zaten, daha yeni başladım. Öleceğim. Aldım. Saklanmam lazım benim. Ah!
Neyse gel buraya. Rosa Rosa Rosa. Arkadaşlar herhalde bu maçı da yeneceğiz. Arkadaşlar yakında falan ben bayağı bugün çok kupa kasacağım. O yüzden yarın falan bayağı bir rütbe falan olabilirim. Ne, geri kalanlar neredesin? Arkadaşlar çok çekişmeli bir maç oldu. Arkadaşı nerede ya? Gördüm onu. Hadi, hadi gel buraya. Hayır, arkadaşı doğdu ya. Helal Esma sana ya. Arkadaşlar birazdan şu ben bir takımdan çıkayım. Kendim bir hesaplaşma gireyim. Şu koltuğu alayım. Arkadaşlar çok çekişmeli bir maç olacak kesin. Arkadaşlar videomun başlığına da yeni videom diye koyabilirim. Ah canı yok. Ama Rosa'nın da canı yok. Arkadaşlar yüküm çok az. Arkadaşlar yarın da Brawl Stars ya da ne istiyorsanız onun videosu gelebilir. Ultiye yanlış kullandım ultiyi ya. Arkadaşlar şu maç bitsin, videoyu durduracağım. Bugünlük 3 maç ama çok özür dilerim 3 maç yaptığımız için. Yarın ama çok maçlar gelecek. Nisa neredesin ya? Gel bakayım buraya. Yes arkadaşlar, şu koltuğu da alalım, videoyu bitireceğim.
Oh arkadaşlar, kutu doldu orada. Hemen koltuğu alalım. Hadi ya. Arkadaşlar video 7 dakika 8 dakika falan sürebilir. Ah, ah arkadaşlar ya. Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadardı. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Arkadaşlar bye bye. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız. Neyse ben videoyu kapatıyorum. Bye bye.